Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere arkadaşlar sosyal medya uygulamaları ve video düzenleme programları olsun Plus Premium uygulamaların tanıtımını yapacağım. Daha önce zaten böyle bir video paylaşmıştım. O videoda da sadece sosyal medya uygulamaları vardı. Şu an uygulama sayısı çoğaltılmış durumda. Hemen şöyle kısaca özet göstereceğim ve her uygulamanın ayrı ayrı videosunu çekeceğim sizlere ve sizler de her bir uygulamanın da bilgi sahibi olmuş olacaksınız. Mesela şöyle örnek vereceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi 16 tane uygulamam var. 16. uygulamam bu. 16. uygulamadan sonraki atacağım video ise bunları kapsayan geniş bir video olacak, kısa video olacak, genel anlatımda bir video olacak ve sizler o videodan sonra da yaptırmak istediğiniz uygulamalarda bana yazarak UDID kodunuzu alarak kayıt işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bu tabii ki de ücretli olacak, ücretsiz olmuyor maalesef ama bu özellikleri özellikle Instagram, WhatsApp ve YouTube Müzik, Spotify, YouTube bunlar muazzam bir şey ve bu uygulamalarda kaydınızı oluşturduğunuz zaman bir yıl boyunca kullanım imkanı sağlıyor. Sertifika üzerine bu işlem gerçekleşiyor arkadaşlar ve bir de zaten bu kayıtlar dolar üzerine kayıt işlemi gerçekleştiği için de yani fiyatlar da ona göre, bunun da bilgisini vermiş olalım. Mesela şöyle örnek vereyim ben size. YouTube Premium'u veya YouTube Music uygulamasına vereceğiniz parayı 5 tane uygulamaya bedel ödeyebiliyorsunuz. Öyle örnek verebilirim sadece. Yani buradan 5 tane uygulama seçebilirsiniz ve bana kaydınızı yaptırabilirsiniz. Kayıt yaptırmak isteyenler de şu an yukarıda çıkan WhatsApp numaramdan benimle iletişime geçebilirler arkadaşlar. Şimdi UDID kodu nasıl alınır? Yani bu kayıt işlemi UDID koduyla gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu UDID kodu sizin cihazınıza özel olan bir koddur. Yani ben o kod üzerinde kayıt yaptığım zaman ve kayıt yaptıktan sonra size vermiş olduğum linkteki uygulamaları sadece siz indirebiliyorsunuz. Mesela aynı linki başka bir iPhone atın, indiremezsiniz. Yüklenmez, hata verir. Ya bu sistemin de böyle olması sadece birebir kişilerle irtibat halinde olmak ve verilen linki sadece karşı tarafın kullanabilirliğini sağlamak. Yani çünkü ben size linki verdiğim zaman diğer linkler de başka cihazlarda çalışırsa yani ücretli yapmanın da bir anlamı, bir mantığı kalmıyor ki sistem zaten başından beri bu şekilde işliyordu. Şimdi UDID kodu nasıl alınır? İlk önce onu göstereceğim. İlk olarak Safari'ye giriyorsunuz. Safari'ye girdikten sonra showmyudid.com, yani bu siteye girmeniz gerekiyor. Bu siteye girdikten sonra Tap to Show UDID yazıyor. Buna basıyorsunuz. Çıkan reklamı kapatıyorsunuz. Bakın benden profil yüklemek için izin istiyor. İzin ver diyorum. Profil indirildi dedi. Kapat dedim. Bunu artık yani Safari'den çıkabilirim arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey şu. Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlarda en üst kısmı zaten profil indirildi yazıyor. Profile tıkladığınızda bakın profil yükle diyoruz. Şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Şifremizi girdikten sonra şifremizi girdik. Yükle dedik. Tekrar yükle diyorum. Gördüğünüz gibi beni Safari'de yeni bir pencereye attı ve benim UDID kodum bu şekilde çıkmış oldu. Yani sizler şu şekilde bunu kopyalıyorsunuz.
bana WhatsApp'tan atıyorsunuz ve isim soyisim de atıyorsunuz. Hem UDID kodunuzu isim soy isminize göre kaydetmiş oluyoruz ve bu sayede de ileride güncelleme geldiğinde yenilik açacağımız zaman isminiz ile UDID kodunuzun eşleşip eşleşmediğine sistemden bakmamız gerekiyor hata olmaması için. Yani UDID kodu bu şekilde alınıyor arkadaşlar. Bütün cihazlarda da bu sistem, bu işlem çalışmakta, bilginiz olsun. Yani en güncel cihaz, bakın gördüğünüz gibi iPhone 14 Pro var elinde, iOS 16 kurulu, güncel sürümü kurulu ve gördüğünüz gibi ben bunları sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorum. Bunların alt modellerini de destekleyebilir. Yani iPhone'da fark etmiyor arkadaşlar. iPhone bir de iPad'de de yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Mesela iPad'e WhatsApp'ı da kurabilirsiniz bu sayede. Eğer cihazınızda birden fazla Instagram uygulaması kullanmak istiyorsanız da mesela yine bu şekilde. Aynı şekilde WhatsApp'ı da ikinci bir WhatsApp olarak kullanmak istiyorsanız da yine bu sistem ile kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu şekilde UDID kodumuzu aldık ve WhatsApp'tan bana şu an ekranda çıkan WhatsApp'tan, WhatsApp numaramdan bana bu UDID kodunu atıyorsunuz. İsim soy isminizi yazıyorsunuz ve işleme başlıyoruz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki uygulamamız arkadaşlar BeatLeap diye geçiyor. Uygulamaya girdiğinizde böyle bir uyarı veriyor. Eğer bu uygulama üzerinde hesap açmak isterseniz eğer Google üzerinden devam edin. Ama var olan ya da yeni oluşturduğunuz hesapla değil, buradan devam edin. Yeniden bir hesap oluşturarak giriş işlemini gerçekleştirin. Dilerseniz de bu şekilde kapatabilirsiniz. Evet, buradan projeye başla dediğimizde evet gördüğünüz gibi burada videolar vesaire şeyler çıktı. Bunu seçiyorum ve ilerle diyorum. Evet, burada da müziği seç diyor. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir müziği seçmemizi istiyor ya da kendi zevkinize göre nasıl bir şey isterseniz onu seçtikten sonra da ilerle diyebilirsiniz. Bu da tamamen videolarla ilgili, yani müziklerle ilgili yapabileceğiniz bir şey aslında ki isminden de anlaşılacağı üzere. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi düzenleme bölümünde birçok ayarlarımız ve seçeneklerimiz mevcut. Ağır çekim, hızlı vesaire. Yani gördüğünüz gibi burada birçok ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Araçlar bölümünde de yine aynı şekilde birçok düzenlemelerde bulunabiliyorsunuz. Filtreler bölümünde de fotoğrafınıza ya da oluşturduğunuz videoya da efektler verebiliyorsunuz ve üzerinde de birçok az önce de görmüş olduğumuz gibi müzikler ekleyebiliyorsunuz burada. Tabi buradaki müzikler bu uygulamanın arşivinde bulunan müzikler. İsterseniz kendiniz film rulosundan, yani videodan da bir ses ayarlayabilirsiniz. Ya da dilerseniz de aşağıda bakın dosyalar diye bir bölüm var. Dosyalara kaydetmiş olduğunuz videoyu da seçip yine o müzik üzerinden de videolarınızı, fotoğraflarınızı düzenleyip kendinize klip oluşturabilirsiniz arkadaşlar. O da bu işe yarıyor bu uygulama. Videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.